Yeni bir video ve yeni bir dantelle karşınızdayım. Öncelikle Cahide Kahve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun ana konusu basit bir örneği nasıl ağır bir dantele dönüştürebiliriz? Yıllardır hobi üzerine dantel örüyorum. Yoğunluk olarak yabancı dantel forumlarını ziyaret edip orada beğendiğim dantelleri bilhassa şemadan örüp bazen de birkaç danteli bir arada toplayıp örüyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Sizlerden gelen olumlu görüş beni bu konuda motive ediyor. Ama biliyorsunuz benim de YouTube kanalı olarak desteğe ihtiyacım var. Öncelikle videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, ufak da olsa yorum yapmanızı sizlerden talep ediyorum. Bazen bana ağır örneklerin dışında basit örnekleri de paylaşır mısınız gibi sorular yöneltiliyor. Ben de onları dikkate alarak sizlerle bu örneği paylaşmak istedim. Yine bu örneği ben şema olarak denk gelememiştim ama kendimce araştırmalar yaptım ve en doğru olarak bu şekilde örmeye karar verdim. İlk olarak solda görmüş olduğunuz örneğe başladım. Fakat bu örnek bana çok basit ve sıradan geldi. Ben de bunu basit olan örneği nasıl ağır bir hale getirebilirim diye düşüncesiyle 4 zincir 2 tığ üstü 4'te çıkararak örmeye karar verdim. Sonrasında örnekte çok büyük fark gördüm. Ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Benim şu an ördüğüm dantel diğer dantelimle aynı başlangıç ve aynı sona doğru geldim. Gözlemlediğim kadarıyla dantelimin eni sol taraftakinin 12 santim, sağ taraftakinin eni ise 15 santim olduğunu, uzunluk olarak sol taraftaki dantelimin 51 santim, sağ taraftaki dantelimin de 59 santim olduğunu gördüm. Eğer siz de ağır örneklerden sıkılırım, devamını getiremem diye tereddütleriniz varsa bu örneğin iyi bir referans olabileceği görüşündeyim. Ben bu danteli 50 no kar beyaz polyester iple örüyorum. Bu dantelin pike olarak çok şık duracağını tahmin ettim ve örmeye karar verdim. Sizler de bu danteli farklı yerlerde değerlendirebilirsiniz.
Dantelimin ana teması gördüğünüz gibi gül, tomurcuk ve yapraklar şeklinde. Evet, gördüğünüz gibi sağ tarafta dantelim bitti. Sol taraftaki de dantelim yani gül olarak bitti. Aynı şekilde, fakat aradaki farkı siz de görüyorsunuz. Eğer havlu danteli olarak örmeyi düşünüyorsanız sol taraftaki teknikle örmenizi tavsiye ederim. Pike danteli, perde kenarı gibi danteli değerlendirmeyi düşünüyorsanız da sağ taraftaki şekilde örmenizi tavsiye ederim. İnanın hiç zamanınızı almıyor. Yani çok keyifli ve sürükleyici bir dantel. Ben yıllardır ağır dantel çalıştığım için bu dantelin çok keyifli olduğunu ve çabuk ilerlediğini gördüm. Dilerseniz şimdi de sol taraftaki dantelimize bakalım. Eminim siz de aradaki farkı fark edeceksiniz. Yine aynı yerden başladık. Yaprak, tomurcuk ve gülümüz. Bu dantelin renkli iplerde kullanıldığında da çok şık duracağını tahmin ediyorum. Ama ben beyaz örmeyi tercih ettim. Dantele istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Eğer siz de örneği beğendiyseniz, örmeyi düşünüyorsanız şimdiden kolay gelsin. Evet, yeni videolarda, yeni dantellerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.